Hekimoğlu koyduğu tanıdan bu kadar eminse neden hala yanında kalmanız gerekiyor?
Çünkü Hekimoğlu çok temkinli biri. Ama nefes alışverişin daha iyi. Şimdi bırakalım prednizon biraz işini yapsın. İstersen uyumayı dene. İyi gelebilir. Bilinci kapandı, biz de resüsite ettik. Hematokrit 16'ya kadar düştü. Bu arada bacaklarını hala hareket ettiremiyor.
Mümkün değil. İlacın şimdiye çoktan vücudundan atılmış olması gerekiyordu.
Tabii vücudunda ilaç varsa.
Eritropoietin kullanımı her şeyi açıklıyor aslında. Yalan söylemiş, hile yapmış, şimdi de bedelini ödüyor işte.
Yani sen dünyanın adil bir yer olduğunu varsayıyorsun ama ne yazık ki öyle değil. Öyle olsaydı zavallı menajeri kovulmazdı.
Lambert-Eaton sendromu.
Akciğerinde bir şey görmedik.
Paraneoplastik sendrom ise erken dönemde tümörü göremeyebiliriz. HMG yapalım.
Saf eritrosit aplazisini hala açıklamadı.
Alyuvar sayısı nasıl şimdi?
Kan nakli yaptım. Hematokrit 30'a yükseldi.
Kan nakli mi?
Evet. Kan kaybediyordu. Ben de kana ihtiyacı olabileceğini düşündüm.
Boyun MR'ı çekin.
Boyun emiri mi?
Ya da böyle söylediklerimi soru formunda tekrar edin.
Zeynep'ciğim hazır mısın yarış için?
Aa, sizin haberiniz var mı?
Var tabii. Söyle ne istersin bizden? Kadın dayanışmasını gösterelim.
Tamam, o zaman okulda, hastanede kimi görürseniz bahis oynandığını söyleyin.
Şimdi ben ikinizin de müdürü olduğum için bahis kelimesini kullanmam yasak. Parası her ne kadar iyi bir yere gidecek olsa da.
Bahis konusu bende o zaman. İkinizin de avukatı olarak ben ilgileneceğim o işle.
Süper, ben de şu kısmı alayım. Böyle vitamin, mineral dolu bir serum kokteyl teklif ediyorum. Sonuçta bir erkekle yarışacaksın. Adilce bence.
Aa, yok, istemem. Ben onkolojideki çocuklar için yarışacağım ve o Emre'yi takviyesiz yeneceğiz, el ele.
İşte bu. Benden kaptım bile bahsi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Sana da.
Teşekkür ederim.
Sana da. Bugün keyfin yerinde galiba, ha?
Ateş Hekimoğlu'yla karşılaşmadım henüz. Ondandır.
Ha.
Odana baktım yoktun.
Kaçıyorum. Selin'den kaçıyorum.
Neden?
Saldırıyor. Gördüğü yerde üzerime saldırıyor.
Demek ki kocası anlatmış. Ha?
Dün poliklinikteyim. İçeride hasta var. Daldı içeri. Bir backhand, bir backhand daha bağırdı, çıktı. Sonra geri girdi. Yine aynı hasta içeride. Yine bağırdı, çıktı. Tutamıyor kadın kendini.
Doktor yani tutamaz tabii. Sen terapi seansına sızıp kadının kocasını deli edersen olacağı bu.
Hadi bağırma kısmını anladım. Bu backhandleri anlayamadım. Bir de bu gelip gitme kısmı mantıksız.
Öfke mantıksız bir şey zaten.
Hayır, bazı öfkeler mantıklıdır doktor. Huysuz. Selin huysuz. Huysuz Selin. Selin neden huysuz olur biliyor musun? Birinden veya bir şeyden bıkıp usandığı zaman Selin huysuz olur. Kontrol edemiyor kadın kendini.
Bak bana öyle geliyor ki bu durum seni içten içe eğlendiriyor.
Nedenini bulmam lazım. Yakamdan düşmüyor.
Vallahi doktor bu işin sonu iyi değil. Hiç kimse için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.